Hoş geldiniz. Allah'ınızı seveyim.
Cumhur İttifakı AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel, seçim çalışmaları çerçevesinde ziyaretlerine devam ediyor.
Ne babam alabilir ne babam ben alabilirim.
Başkan adayı Görgel, beraberinde AK Parti İl Başkanı Cüneyt Doğan, AK Parti on iki Şubat İlçe Başkanı Mücahit Kara ile birlikte Azerbaycan Bulvarı'nda hizmet veren esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek onların sorunlarını dinledi ve çözüm önerilerinde bulundu.
İnşallah.
Rabbim yüzünü güldürsün inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sizi gördüğüme de çok memnun oldum.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Desteklerimiz sizinle her zaman.
Sağ ol.
Ziyaretlerin sonunda açıklamalarda bulunan, esnafların ve vatandaşların dile getirdiği sorunlara çözüm odaklı yaklaşan Başkan Adayı Görgel, yerel yönetimde göreve geldiği takdirde bu sorunların çözümü için kararlılıkla çalışacaklarını ifade etti.
Evet, bugün öncelikle Kuddusi Baba bulvarımızda esnaflarımızı gezdikten sonra öğleden sonra Şazi Bey Mahallesi'ndeydik. Şazi Bey Mahallesi'nde esnaflarımızı gezdik. Öncelikle tabii il başkanımız sağ olsunlar, o şu anda yoğun bir mesaisi var ama bizlere bugün eşlik etti. İlçe başkanımız sağ olsunlar eşlik ettiler. Teşkilatlarımız bizlerle beraberdi. Hepsine teşekkür ediyorum. Basın mensuplarımız bugün gün boyu bizlerle beraberlerdi. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ee, Şazi Bey mahallemizde de e, esnaflarımızın burada bazı talepleri var. E, onları aldık. Onları inşallah e, ilgili yerlerle görüşeceğiz. Bir an önce çözüme kavuşturmaya çalışacağız. E, esnaflarımızın bize karşı o teveccühünü, mutluluğunu, muhabbetini görmek gerçekten bizleri fazlasıyla sevindirdi. Burada da e, moral motivasyonumuz arttı diyebilirim açıkçası. Çünkü e, kampanya süreci yaşıyoruz. Bu süreçte moral motivasyon önemli. Buradaki esnafın bizi sağ olsunlar bağrına basması, birçoğuyla geçmişe dönük de tanışıklığımız, muhabbetimiz olan insanlar da vardı. Onların da sağ olsun e, moral motivasyonumuzun da artmasına katkıda bulundu bu, buradaki gezimiz. E, tabii Kahramanmaraş e, kolay olmayan bir süreçten geçiyor. E, burada bu böl- e, yıkımın en çok ya, yaşandığı bölge. Burada yaşayan, burada iş yeri sahibi olan insanımızın da e, genelde iş yerleri sıkılmış, e, yıkılmış insanlarımız. E, o yüzden e, acıları var, kayıpları var. E, ama devletine güveniyorlar. Devletinin yanında olduğunu, e, Cumhur İttifakımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın yanlarında olduklarını biliyorlar. Bu hassasiyetteler, bunun farkındalar, o feraseti gösteriyorlar. E, bizler de inşallah yerel yönetimler olarak devletimizle beraber burada güçlü bir e, anlayışla, güçlü bir yönetim anlayışıyla onlarla bu süreci beraberce inşallah e, tedavi yönünde e, elimizden gelen gayreti sonuna kadar e, sergileyeceğiz. Dediğim gibi yedi yirmi dört e, hiçbir mesai e, mefhumu gözetmeksizin yorulmadan çalışacağız inşallah. E, sağ olsunlar çoğu da bizleri daha önceden tanıdıkları için e, bu, bu noktadaki güvenlerini e, ifade ettiler. Güzel, Bir gezi oldu, güzel bir program oldu. on iki Şubat ilçe başkanımız başta olmak üzere tüm arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, buradaki teşkilatımızın da ne kadar e, bu işe e, motive olduğunu, güçlü bir teşkilat yapılanması olduğunu bir kez daha görmüş olduk. E, ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bir kez daha sizlere de çok çok teşekkür ederim.